Kendinizi benzer yaşam döngüleri içinde bulur musunuz? Ya da benzer duyguları rahatsızlık uyandıracak biçimde sürekli deneyimlediğinizi hisseder misiniz? Cevabınız evetse şema terapi size uygun bir yöntem olabilir. Peki nedir şema terapi? Şema terapi, erken dönem çocukluk yaşantılarının yetişkinlik dönemi yansımalarını keşfetmeye ve bunları dönüştürmeye odaklanan bir terapi yöntemidir. Şema kavramı ise çocukluk dönemindeki duygusal ihtiyaçların yeterince iyi karşılanmaması sonucu oluşan uyumsuz bilişsel yapılardır. Bir nevi kişinin kendini, dünyayı ve diğer insanları algılarken taktığı gözlükler gibidir. Yani uyum bozucu şema kavramı kişiye çocukluk deneyimlerinden miras kalmıştır ve zihninin derinliklerine yerleşmiştir. Bu yapılar bir yetişkin olarak duygu, düşünce, davranış ve ilişki kurma biçimlerimizi olumsuz anlamda etkiler. Böylelikle yetişkinlikteki yaşantılar çoğu zaman geçmiş dönemlerdeki zorlayıcı duyguyu anımsatacak biçimde deneyimlenebilir. Terapi süreci içinde uyum bozucu şemalarla çalışılarak tekrarlayan duygu ve davranış örüntülerinin kökenlerinin anlaşılması desteklenir. Terapi süreci içinde kişinin kendi ihtiyaçlarını karşılayabilmesi, duygularını düzenleyebilmesi ve kronik yaşam zorluklarıyla etkili bir şekilde baş etmesi için uyumlu yollar kazanmalarına destek olmak şema terapide temel hedefimizdir.